Bugün sizlerle final bölümündeyiz. Finaldeyiz. İnşallah finali alabileceğiz. Şimdi kovana gideceğiz. Kovan, kovan, kovan. Şimdi kovana gidelim. Kovanla gidiyoruz. Hop, atladık. Evet, kovana girdik. Bölümündeyiz. Final. Sabah olduğu için sessiz konuşuyorum dostum, anlıyor musun beni? Sessiz. Bu adam bana gelmemesi lazım işte. Ben buradan hızlıca atlamam lazım. Hayır. Hayır. Aa, değiller. Şimdi hemen atlamamız lazım. Çok iyi. Ay, oy, düşüyorduk. Çok sıkıntıydı ve gel. Sen de gel. Atla, atla. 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 Hayır. Çok sıkıntı. Gel. Atla. Atla. Çok iyiyiz. Derken öl. Hayır. Helal. Şimdi atlamamız lazım. Hadi. Çok iyi. Şimdi bunun 4 bölümü var. Tırsıl bölümü de var galiba. Şimdi can alalım. Nereden gideceğiz buradan? Tamam. Hayır. Okey. Tamam. Zıpla. Bir daha zıpla. O gelsin. Sonra hayır. Evet. Koş. Hadi. Hadi be. Helal. Şimdi evet oraya gideceğiz. Zıpladık, arı gel. Arı gel artık. Şimdi nereye gideceğiz? Buraya.
Oraya uçtuk ve dışarı çıkıyoruz. Evet, tırtıl bölümüne geldik. Galiba çok hızlı gidiyorum lan. Ben normalde gidemem bu kadar. Şimdi tırtıl bölümü. Ben burada biraz sinir oluyorum. İnşallah hızlı yapabilirim. Gel. Ne? Vurmadım saydı. Ve can iki kere de canım gitti. Niye vurmadı saydı? Abi niye vurmadı sayarsın ya? Abi kafayı yersin. Burayı yapamayacağız. Ben şahsen yapamayacağım. Hadi be, vurduk. Çok iyi. Ben vurdum, canım gitti. Bu ne? Ne yapacağım ben burada? Kafayı yersin. Çok sıkıntı. Sıkıntının sıkıntısı gelme. Niye bu kadar şey oldu ya? Zor oldu. Zor olmaması lazım. Yani sinir ediyor beni ya. Ya hasbinallah. Oraya çıkacağız. Çabuk can. Can ver can. Can ver. Can ver. Helal, can aldık. Şimdi arkadaşlar, can aldığımıza göre gireceğiz yine. Bura çok iyiymiş. Gel. Aa, bu sefer buraya gidiyor. Biz de burayı bekleriz. Gel artık. Lan. Niye oraya gitti? Farklı gidiyor. İlginç.
Oh be. Vurduk. Yer açıldı. Can alalım. Ve bugün oyun bitecek. İyi olacak. Oyunun bitmesi. FNAF'a başladım. Onu da yayınlayacağım. Hadi ya. Düştük. Düşmemiz sıkıntı oldu. Ya ben buraları kesmeyeceğim. Çıkıyorum. Canım istemiyor. Eğer bir videomda böyle şey olursa, kesit kesit oluyorsa, hani bir yandan bir şey geçiyorsa demek ki kesmişimdir. <clears throat> Sesim iyi gelmiyor olabilir. Sabah çünkü. Sabah herkesin sesi iyi oluyor. Benim de olmuyordur. Ya kalın geliyordur, ya garip geliyordur, ya daha sonra öleceğiz demektir, öldük. Yeniden doğalım. <clears throat> Yeniden doğduk. Bu ölmek iyi oldu. Full canız. Derken. Hayır. Ölüyoruz. Evet, üst kovana gidiyoruz. 8 dakikada bitirdik neredeyse. Ben tablette oynadığımda 30 dakikada buraya zor gelmiştim. O zaman. Çıkalım. Oo, çok sıkıntı yere geldik. Arılar, arı var burada. Bir tane kraliçe. Şimdi işin rengi değişti hocam. Buraya bir yere işin rengi değişti hocam koyarım. Şimdi işin rengi değişti hocam. Bir tane kraliçe gelecek hocam. Buraya geçelim. Tamam.
Şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bak.
Seçeceğim biraz. Şimdi dakika bir. Oğlum bu ne? Ölüyoruz.
Ya bu ne ya? Ya böyle bir şey olamaz ya. Bak şimdi. Canavarlar var ya oradaki. Ben girdiğim yani giderken direkt doğdu ve direkt canımı götürdü. Daha doğmadan. Yani inanılmaz ya, git Allah aşkına. Bak yine burada aynısı yaşanacak bence. Ben neredeyim ya? Bura çok sıkıntılı. Can al. Canım bir hadi. Sona gelmiştik neredeyse. Yapma. Tamam tamam, ne yapacağız burayı. Zıpla. Hadi be. Oh be. Ama canımız yok. Canımız bir. Çok sıkıntı. Evet, o şimdi bu büyüdü. Nereye gidiyoruz? Evet, oraya gideceğiz. Buradan başlayacağız, tamam. Arılar bizi inşallah öldürmeyecek. Arda arda vuruyorum ki arı gelirse diye. Al işte. Abi kafayı yersin ya. Arda arda spam atıyorum ama adam direkt öldürebiliyor. Niye acaba? O kocaman şeyi öldürüyor yani. Ya burada yani sinirden her yerde geziyorum şu an. Ya hadi ya. Üf. Vallahi bıktım hocam ya. Arı gibinizin de. Gidin artık. Ya gelip ne yapacaksın? Ne oldu şimdi geldiğinde? Geldiğinde ne oldu? Bak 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 bak. Geliyor bak yine bak. Gel anasını satayım, gel. Düşme. Bura çok hayır. Hayır. Oh be. Yandan getirme var. Git buradan.
Git ya. Aha, fight'a geldik. Evet, fight bölümü. Boss fight. Vursun, bir şey olmaz bir tane. Ama tutturamadı. O tutturamadı yani. Tuttur artık bir tane. Gel artık. Heh, tamam. İn bakalım aşağı. Şöyle dönen itelim. Can, bir tane can almamız lazım, evet. Niye oralar ters geziyor? Ya. Al işte. Abi kafayı yiyeceğim, bak yırtacağım kendime bak ya. Abi. O ikinci %100 kesildi. Ya bir de can niye dolmuyor ya? Oradaki can şeyi niye dolmadı? Al. Al işte. Ya hadi be arkadaş. Ya gel. Hatta ya göreceksin kendini. Bak. Bir daha bana vurursan sen yine... Üf, hadi ya. Bak hadi. Yapıyoruz değil mi? Oha. Kesinti olmuş, yanlışlıkla kaydı kapatmışım, şu an bitti. Yendik. Çok iyiydi. Vallahi bayağı iyiydik. Oh be, göstermediğim için özür dilerim. Konuşalım. Oh be. Evet, bitti arkadaşlar. Bitti. Bu kadardı. Hepinize buradan merhaba mı? Herkese buradan hoşça kalın diyorum. Bay bay.